Batırdım ben bunu.
Evet, suya batırıyor. Temizlediğimiz kabımızda Talya ile birlikte yeniden sulu boya etkinliği yapıyoruz. Umarım hepinizin hoşuna gitmiştir. Muhakkak denemenizi tavsiye ederim.
Ne? Hoşuma gitti.
<laughs> Talya da sizin adınıza yorum yapıyor.
Bastık suya batırayım. Pembe olsun su değil mi anne?
Talya'nın en sevdiği renklerden biri pembe.
Evet. Pembe devam edeceğim.
O yüzden Talya pembeyi çok kullanıyor resimlerinde.
Ön, ön çok
Şimdi bir güneş yaptım ben.
bak.
Ve
Bir şey deneyeceğim ben bunları.
bir şey deneyecek Talya.
Ramazan yapacağım.
Peki ben fırçaları değiştirmeyi öneriyorum Talya. Olur mu lütfen?
Olur.
Tamam. Şimdi çünkü ben bir deniz çalışacağım burada.
Ben de deniz çalışacağım.
Ece de deniz çalışacakmış.
Evet. Aa, suya batırmadım.
Evet. Karda çalışmak çok keyifli. Deniz yapıyoruz.
Ben de deniz yapmaya çalışacağım.
Talya da çalışacak. Daha önce bahsettiğim gibi küçük çocuğu olanlar, bebeği olanlar da bu aktiviteyi çok eğlenceli olarak gerçekleştirebilirler.
Evet. Ben de deniz... Anne, ben, ben deniz yapacağım. Yapabileceğim bir yere kalkayım şöyle. Ayakta yapayım.
Evet, Talya ayakta deniz çalışması yürütecek.
Ben.
Şimdi denizimizde e, birazdan bir kayık, bir sandal da yapmak istiyorum ben.
Ben de kayık yapmak istiyordum.
Zaten Talya, fark ettiyseniz ben ne yapmak istiyorsam aynını yapmak istiyor. Bu çok eğlenceli, bu çok gurur verici bir şey. Sizler de bizler gibi çok basit şeylerle, evinizdeki malzemelerle bu oyunu yapabilirsiniz.
Pembeye katıyorum mavi.
Ve pembeyi çok sevdiği için Ece, ben yolunu bulup bir de kayığımıza pembe renk katacağım.
Ben de pembe katacağım kayığıma.
Evet, Ece de yapacakmış. Talya Ece de kayık yapacakmış.
Ben,
İzleyeceğiz bakalım nasıl yapacak. Evet, az önce bahsettiğim gibi ben de bir pembe geçtim.
ben de pembe geçtim. Kırmızı da mavi geçtim ben de.
Evet. Şimdi bir direk yapalım.
Direkt ben de bir direkt yapayım ben.
Evet, bayrağımızı yapalım. Şöyle bir temsili.
Bayrağımı yap. Ben de bayrak yapacağım anne.
Evet, dalgalansın değil mi?
Dağlansın. Ay, yanağıma Daddy.
<gasps> Dikkatli olmalısın. Geçmiş olsun. Evet arkadaşlar, sulu boyayla e, mümkün mertebe.
Şakalık oldu. Neyse.
Evet.
Silmeyelim gel.
Evet, burada biraz karda motif işlemek zor arkadaşlar. O yüzden tam bir bayrak görüntüsü çıkmayabilir. Temsili olarak yapacağız. Yıldızımızı, ayımızı yapacağız.
Ben de yıldız yapacağım anne. <laughs> Yanı da dedi.
Yanağına geldi Ece'nin. Evet. Şimdi dalgalara devam edelim. Hatta arada şöyle beyaz dalgalar çalışalım.
Ben de beyaz aldım. Ben de beyaz aldım anne.
Şimdi küçük temsili geçmişte öğrendiğimiz bir minik kuş çalışalım şuraya.
Ben de kuş çalışacağım.
Çok kabiliyetli olduğumu sizlere olmadığımı söylemiştim.
Çok büyük kuş yapacağım. Kocaman kuş yapayım mı?
Ama kocaman bir kuş yaptık biz Ece ile.
Seninkileri boyayalım değil mi?
Evet, şimdi Talya da kendinin eserleri bitince benimkilere bir sardırıyor. Ama sanki çok da fena olmadı bu çalışmamız. Değil mi Talya?
Beyaz seçiyorum.
Şimdi başka denizde ne koyabiliriz? Düşünelim Talya. Neler yapabiliriz? Kayığımızı biraz daha büyütebiliriz.
Hemen biraz daha beyaz alayım mı? Biraz daha beyaz alayım.
Kardan adam yapmadan önce çocuklar için eğlenceli bir aktivite olacağını düşündük. Ve bugün sizlere kar boyama yaptık. Umarım hepinizin hoşuna gitmiştir. Sen beğendin mi Talya?
Ben de beğendim.
Peki, o zaman devam edelim.
Ben biraz çapalısına diyeceğim.
Evet, Talya biraz top, ev, tavuz, top havuzuna, özür dilerim, girmeye karar verdi. Ben de sizler için yeni bir kar boyama etkinliği planlamak üzere ayrılıyorum.
Hem de ben de, ben de alacağım.
Unutmayın arkadaşlar, bizi takip edebileceğiniz bir kanalımız var. Lütfen bize abone olun. Görüşmek üzere.
Bye bye. Bye bye. Bye bye.
Penguen de size bay bay diyor.